Ev niye bu kadar sessiz?
Ebru Hanım bugün sadece sizinle geçirmek istediğini söyledi. Barış Bey'le ve sizinle. Venüs Hanım bile gitti efendim.
Annem nerede?
Barış Bey'le birlikte çalışma odasındalar.
Tabii bu çocuğu niye alıyorsun sen?
Canım nasıl oldu?
Uyuştum artık, bir şey hissetmiyorum anneciğim. Sanki başkasının acısına uzaktan bakar gibiyim.
O ilaçları kesiyorsun hemen. Acını şimdi yaşamazsan matemin ömür boyu bitmez.
Gel otur Banu'cum.
Hep böyle ağır olmayacak. Zamanla geçecek. Lütfen. Lütfen bırakma kendini.
İnanamıyorum anne. Hala şaşkınım ama.
Hepimiz şaşkınız.
Ben de babamı böyle apansız kaybettim. Barış'ın babasını da öyle. Hiç beklemediğim bir anda. Canın çok yanıyor, çok acı çekiyorsun ama geçiyor.
Hayat devam ediyor.
Belli. Sıcağı sıcağına annemi sokmuşsun çalışma odasına. Ne konuşuyordunuz? Hisselerin paylaşımını mı?
Al işte. Bizim ilişkimiz hep böyle.
Acına saygı gösterilmesini istiyorsan sen de insanlara saygılı olacaksın Banu. Uzaktayım diye aranızdaki çekişmeden haberdar olmadığımı zannetme. Barış huzursuz olduğu konuları hep paylaştı benimle. Kontrol babanda olduğu için duruma müdahale etmek istemedim. Ama abinle aranızdaki gerginliğe son vermek istiyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. Bu zamanla halledilecek bir konu. Şimdi dikkatimizi yarınki cenaze törenine yoğunlaştırmamız lazım. Babanı ona yakışır bir şekilde görkemli bir törenle uğurlamalıyız. Sen de bunu istemiyor musun? <laughs> Her şey yoluna girecek.